Herkese merhaba. Tekno Lifestyle isimli bir YouTube kanalı açtım. Bildiğiniz gibi bu zamana kadar hep konuk tarafındaydım ve memnuniyetle kabul ediyordum. Sosyal medya hem iş hem ilgi alanım. Severek destek veriyorum. Şimdi biraz da masanın diğer tarafına geçme ihtiyacı duydum. Çünkü zaten hayatımızda dijital vardı. Bundan sonra daha çok olacak ve sadece iş hayatımıza değil, yaşam tarzımız da değişecek. O yüzden gelecekte bizi neler bekliyor ve işlerimizi teknolojiler yardımıyla nasıl yönetebilir ve işleyebilir durumda olacağız? Bunları ben uzmanlarla sohbet yapmak istiyorum. O yüzden bir kanal açma ihtiyacı duydum ve tabii ki en çok hayatımızı geçirdiğimiz YouTube'da çok kolay bir şekilde kanalı açtık. Yayıncı değilim. Bizler iddialı değiliz. İddialı olduğumuz konu kendi ilgi alanımız ve çalıştığımız bilimsel alan. Bu konuda değişik konuları, örneğin dijital ve eğitim, dijital seyahat, dijital edebiyat, teknoloji ve günlük hayat, teknoloji ve yemek vesaire gibi konuları uzmanlarıyla işlemek istiyorum. Bilim insanları veya bilgi sahibi uzmanlar davet etmeyi düşünüyorum. Kısa hap şeklinde olacak. Umarım zevkle izlersiniz. Abone olmanızı tavsiye ederim. Doğaçlama olacak, her zaman yaptığım gibi. Soru cevap şekli tarzında değil, sohbet havasında olacak. Ve ümit ediyorum ki her video sonrası hepimiz öğreniyor olacağız. Şimdilik ben kapatıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı günlerde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın şimdilik ve hoş geldiniz tekrar.